Tarihte yaşanan savaşlarda düşmanla yaşanan arkadaşlık veya karşılıklı iyilik olaylarına sık rastlanır. Buna bir sürü örnek olmasına rağmen Amerikalı pilot Teğmen Charlie Brown'la Alman pilot Üsteğmen Franz Stigler arasında yaşanan hikaye tarihe kazınmıştır. Gelin bu hikayeye yakından bakalım. Yıl bin dokuz yüz kırk üç. Aylardan Aralık. Karlı bir gün. yirmi Aralık günü Amerikan B on yedi bombardıman uçakları Kuzey Denizi'nin yirmi bin feet üstünde Almanya'nın kuzeyinde Bremen şehrindeki uçak fabrikasını bombalamak için uçuyordu. Uçan kale olarak bilinen B on yedilerden Ye Olde Pub'ın pilot koltuğunda ilk görev yerine çıkan Charlie Brown vardı. Bombardıman birliğinin bir üyesi olan uçağındaki on kişilik mürettebatın tüm sorumluluğu bu genç adamdaydı. Ay boyunca müttefik kuvvetler Alman endüstriyel ve askeri hedeflerine iki nokta altı milyon poundluk bomba bırakmışlardı. Charlie Brown ve ekibi de on iki bin beş yüz poundluk bombardımanı hedeflerine atmaya hazırdılar. Artık düşmanın onları görebileceği, hedeflerini hesaplayabileceği ve önlemler alabileceği noktadaydılar. Destek amaçlı olarak Amerikan P kırk yedi avcı uçakları da bombardıman ekibiyle birlikte uçuyordu. Bombardımanı tamamlayan filo üslerine dönüş rotasına girdi. Tam bu sırada Alman av filosunun saldırısına uğradılar. Pilot teğmen Charlie Brown'un komuta ettiği Ye Olde Pub isimli B on yedi uçağıydı. Alman filosunun uçakları bu uçağa toplam on beş dalış yaptı. Uçak perişan haldeydi. Hemen hemen bütün taretleri vurulmuştu. Bir motor isabet almış ve durmuş, bir motor düşük güçle çalışmaktaydı. Gövdenin üstünden büyük bir parça kopmuş ve gövdenin kalan tarafı delik deşikti. Elektrik ve hidrolik arızası vardı. Uçağın on beş personelinden birisi ölmüştü ve altısı yaralıydı. Bütün bunlara rağmen pilot teğmen Charlie Brown uçağını kumanda edebilmekteydi ve İngiltere'ye doğru dönmüştü. Bombardıman sonrası Alman saldırısından kurtulan uçaklarsa bu yaralı uçağı yalnız bırakmıştı. Genç pilot artık sadece uçağını havada tutmaya çalışıyordu. Çalışan tek bir silahları kalmıştı. Kokpite yapılan yeni saldırıyla Charlie'nin oksijen tankı hasar aldı. Ye Olde Pub kontrolsüz bir şekilde sola yatıyordu ve daireler çizmeye başlamıştı. Pilotlar kontrolü tekrar sağlamaya çalışıyorlardı ama başaramadılar. Charlie o anda kendinden geçti. Oldenburg şehri yakınlarında uçak o kadar alçalmıştı ki oksijen normal seviyelerine ulaştığında Charlie de kendine gelmişti. Hemen kontrollere sarıldı. Yaklaşık olarak bin metre yükseklikte uçağı dalıştan çıkardı ve yüksekliğini sabitlemeyi başardı. Ekibinin çoğu yaralı ve kendinde değildi. B on yediden geriye kalanlarsa yaklaşık olarak iki yüz kilometre hızla uçabiliyordu.
Evlerine dönmek için alacakları yolda Alman savunma hatlarını da geçmek zorunda kalacaklardı. Tam bu sırada arkadan bir Alman uçağı belirdi. Bu uçak Alman pilot Üsteğmen Franz Stigler'ın kullandığı B F yüz dokuz av uçağıydı. Alman pilot taretlerin atış yapmadığını görünce uçağa daha fazla yaklaştı. Uçağın harap halini görünce sağdan kokpit hizasına gelerek pilotlara baktı. Her iki pilot da uçağı uçurmak için büyük gayret sarf etmekteydi. Aklına ilk muharebe görevine çıkarken kol komutanı Üsteğmen Gustav Roedel'ın söylediği şeyler geldi. Havacılıkta şeref her şeydir. Paraşütle atlamış birisini vurmaya kalkarsanız ben de sizi vururum. Düşmanı değil, savaşın kurallarını takip edin. Stigler sabah sortisinde iki adet B on yedi uçağı düşürmüş ve teyit edilmiş yirmi birinci zaferine ulaşmıştı. Eğer bu uçağı da düşürürse yirmi ikinci zaferine ulaşıp Demir Haç nişanını hak edecekti. Ancak o havacılığın onurunu düşündü ve uçağı vurmadı. Stigler bombardıman uçağına Alman hava sahasını terk edene kadar refakat etti ve kokpite selam vererek ayrıldı. Charlie açık denize gelene kadar yanında uçan düşmanın ne yapmaya çalıştığını anlamamıştı. Güvenli bölgeye ulaştıklarında Franz Stigler Charlie Brown'a selam verdi ve üstüne dönmek üzere onlardan uzaklaştı. Genç B on yedi pilotu olan biteni o an fark etmişti. Franz Stigler da üstüne başarıyla döndü ancak yaşanan olayı kimseye anlatamazdı. Birisi öğrenirse bu yargılanması anlamına gelirdi ve muhtemelen yaptıkları yüzünden idam edilirdi. Bu olay yıllarca iki pilot arasında bir sır olarak kaldı.